Hani aferin. A kaldı. Evet. Çok güzel. Al da gel. Al da gel. Getir. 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 Ekran gibi. Evet. Al da gel. Aferin benim oğullarıma. Hani? Hani? Getir. Aferin. Aferin. Evet, yerler çok ıslak olduğu için köpekler kokularımızı zor alıyor ama yine dört aylık, beş aylık hayvanlarımız, köpeklerimiz çok güzel koku alıyor. Aferin benim oğluma. Aferin. Ver, ver, ver. Ver, aferin. Gel, getir Karabaş. Karabaş getirir misin oğlum? Getir, getir, getir. Hayır. Aferin, bırak. Evet. Arkadaşlar. Çok güzel. Aferin. Haydi bakalım. Haydi. Aferin benim Karabaşıma, Efe'me. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Bugün ayın yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dört Bıldırcın avındayız. Maksat av değil, köpeklerimizi eğitmek. Böyle de parça parça alıyoruz bir şeyler. Evet, Efe kaldı. Bakacağız var mı? Bazen yatıyor kuş. Evet, Karabaş fermada. Efe bir koku aldı ama kesinleştiremedi. Evet, Karabaş yattı. Efe de ona karşılık veriyor. Çok güzel. Ee...
Çok güzel. Getir oğlum. Getir. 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 Birbirini kıskanıyorlar. Naz yapıyorlar. Al da gel. Getir. Karabaş getir. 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 Karabaş. Dur oğlum. Getir. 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 Bana getir. Gel. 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 Karabaş. Gel. Ver oğlum. Ver. Karabaş ver. Efe. Bırak. Bırak. Aferin. Şöyle. Bir kuş daha. Haydi bakalım. Aferin oğluma. Bak. Aferin. Bas Efe. Bas. Bas. Aferin oğluma. Al da gel. Al da gel. Getir. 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 Aferin. Aferin. Karabaş getir. Karabaş. Karabaş. Gel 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 gel. Evet, köpekler doğal olarak birbirini kıskanıyor. Gel gel. Gel gel gel. Karabaş. Hayır. Karabaş ver. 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 Evet. Kaldı kaldı, bir şey yok işte. Şurayı aramadık. Ekrem amca. Aha kaldı. Kaldı. İkisi bir kaldı. Şu güzelliğe bak ya.
beş altı aylık yavrular işte.
Evet. Evet. Net kaldılar.
Çok güzel. Aferin benim oğullarım. Allah gel. Dikkat et, bir daha olabilir. Allah gel. Allah gel. Getir.
Sen niye atmadın abi? Ben seni bekledim.
Sana dedi.
Öyle mi?
Sana dedi at diye.
Orada bir fişekle yanıldım işte.
Allah gel. <laughs> Ana yatmaya bak, yemin. Devrilmeye bak. Çok güzel. Şu barut kokusu var ya, bitiriyor beni Ekrem amca ya. Gördün mü? Hani, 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 hani. Aferin.
Hart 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 hart. Ha.
Hani oğlum, hani oğlum. Hani oğlum, ha burada, aha burada, aha burada, aha burada. Burada, burada. Hoppa. Aa. Gel. Evet, güneş çıkınca, güneş çıkınca hava belli oldu, değil mi? Evet, bunu net alalım abi. Yattı köpek. O yatan köpek değil mi? Evet. Oy. Evet, gel Efe burada. Efe. Efe. Efe buldu Efe. Dedim ya sana oraya düştü diye.
Öbürünü buldunuz mu?
Buldum.
Onu da.
Hı hı. Aferin benim oğullarıma. Sonradan kalktı. Aa kaldı Efe. Aferin benim.
Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Gel, gel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Gel, gel, gel. Burada. Al da gel, al da gel, al da gel, gel. Al da gel. Al da gel. Al da gel. Burada, burada, burada. Burada, burada, burada. Efe burada. Efe, Efe. Aha burada, aha burada. Aha burada. Burada hani, hani, hani. Hani. Aferin Efe'ye. Aferin. Ver, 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 ver. Çok güzel. Aferin. Bırak, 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 bırak. Bırak oğlum. Aferin. Bırak. Aferin. Bak, bak. Patron elemeye bak. Şunların güzelliğine bak. Bak. Giriyorum. Aferin Karabaş. Bas. Bas. Bas Karabaş. Aferin oğluma. Bas. Bas. Bas oğlum. Bas Karabaş. Bas. Aferin. Aferin benim oğluma. Getir. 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 Gel. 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 Aferin. Aferin benim oğluma. Getir. Karabaş getir. Karabaş. Gel. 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 Karabaş. Ver. Bırak. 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 Aferin.